iki bin on dokuz model Ford Courier aracımızın orijinal S N C cihazının güncellemesini yaptık arkadaşlar. Önceki videoda gösterdim size, eski sürüm, eski görünüm vardı. Şöyle yeni görünümümüz geldi. Ve sürümü de göstereyim size hatta. Yanlış yere girdik. Şöyle şuradan şöyle güncellemiş olduk. Ayrıca video aktivasyonumuzu da yaptık. Video da yok bu araçta. O da gayet bir şekilde oynatıyor artık. Eski açış logomuzu da yaptık. E, kitlemede korna hızlı duyarlı kapı kitleme, e, tek tuş camların kapanması, kapanması vesaire tüm gizli özellikleri açtık bu araçta. Bu araçta açılabilecek gizli özelliklerin detaylarını ekteki broşürden, uygulamada sayfamızdan bakabilirsiniz. Müşterimize hayırlı olsun. iki bin on dokuz model Ford Courier aracımız var arkadaşlar. Aracımızda S N C üç orijinal cihazımız var ama hiç güncelleme yapılmamış, eski sürüm, eski görünüm var. Şöyle gördüğünüz üzere. Bunu birazdan güncelleme yapacağız. Öncesinde, öncesinde size video çekip göstermek istedim. Şöyle eski görünüm. Hepsi eski arkadaşlar. Sistem sürümünü de göstereyim size. Şöyle bunu birazdan güncelleme yapıp yeniden video çekip atacağım size. Bakalım. iki bin on dokuz model Ford Courier aracımızın gizli özelliklerini açtık arkadaşlar. Tek tuşla cam kapama özelliğimizi açtık. Testini yapacağız. Aracımızı kilitliyoruz. Şöyle camlarımız otomatik bir şekilde kapanıyor artık. Uzun basmaya gerek yok. Müşterimize hayırlı olsun. Çift kilitlemede korna olayımızı deneyeceğiz arkadaşlar. Gayet güzel bir şekilde çalışıyor. Hayırlı olsun müşterimize.